Global Gamer'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Umut. Bugün sizlerle Faction maceralarına başlıyoruz. İşte bugün sizlere klan nasıl kurulur, klandan kişiler nasıl çıkartılır, arsaya kim nasıl kimler ay nasıl şeyler nasıl kişi eklenir bunları göstereceğim. Bu seri benden gelecek. Böyle şey olmasın diye, zaman kaybolmasın diye evi ben yaptım önceden. Güzel bir ev oldu. Çatı katı falan var. Hemen evi gezdireyim ben. Buradan böyle chest var. Buradan çıkamadım. Böyle çatı katına falan gidiyorsunuz. Tabi ben önceden başlamıştım. Faction oynuyorsanız en başta yapacağınız şey Lapis'e gitmek. Şöyle hemen gidelim. 3 saniye içinde gideceğiz. En başta para kasmak. Para kastıktan sonra kendinize armor kasmak. Bu en başta hediye olarak verilen itemler. Tabi ben para kasmıştım önceden. Ama yine birazcık kasacağım göstermek amaçlı. Hemen şöyle iron pickaxe'i alalım. Şöyle lapisleri topluyorsunuz. Ben bedavadan buldum, hemen toplayayım. Enayiler bırakmış yerde. Hemen toplayalım. Ama böyle toplayınca XP kasamıyorsunuz ve itemlarınızı büyü basamıyorsunuz. Böyle hem böyle bedavadan toplamak iyi oluyor ama XP kazanamıyorsunuz. Gördüğünüz gibi en baştan kaç XP kazandık. Birazcık yani. Normal kasarken bayağı enayi hala bırakıyor. Daha da olmamış, iyi. Toplayalım hemen. Böyle para kazanmak. Belli başlı komutları göstereceğim ilerleyen zamanda. Şöyle hemen satmayı göstereyim. Böyle gidiyorsunuz. Şunları da alayım ama. Şunu almaya gerek yok. Çöplerini atmış bildiğin. Şunu hemen şöyle atalım. Premium olmayan bir serverda çekiyorum ki siz de girebilirsiniz diye. Şöyle sol tık sol klik yaparak satıyorsunuz. Şöyle şöyle. Tamam, bitti. Paranızı görmek istiyorsanız /money yazarak paranızı görebilirsiniz. 36 binim var. Ondan sonra kendinize armor kasın. Büyü basın. Lapislerde büyük ihtimalle büyü olacaktır zaten büyü yeri. Biz bunu direkt atalım. Şöyle nasılsa zenginiz. Ay burnum aktı, kusura bakmayın, birazcık hastayım. Şuradan hemen şöyle kasalım. Heriflerin büyü basmış herifler kazmasına. O yüzden bayağı hızlı kasıyor. Lan bir içine giremedim. Heh. Tamam, öyle kasalım hemen. FPS'im de bayağı düştü. 5'e düştü. Neden olduğunu anlamadım ben de. Neyse, hemen böyle kasalım. Gördüğünüz gibi XP de kasılıyor böyle.
30 XP'de kendinize, zırhlarınıza, kılıcınıza, istediğiniz şeye büyü basıyorsunuz. İyi oluyor. Gördüğünüz gibi herifin elmas seti büyülü. Şöyle. Sonra işte armor kasılıyorsunuz. Ondan sonra PvP arenalarına gidebiliyorsunuz. Ormana gidebiliyorsunuz korunmak amacıyla. Yani korunuyorsunuz armorlarda. Tamam, bize neyse 30 olasıya kadar kasalım. Böyle oluyor. Şuradan şöyle bir toplayalım. O bayağı varmış burada. Neyse bırakalım bunları da satalım. Lapiste de her yer lapis dolu, bedavadan kasıl. Ondan sonra şeye gidelim. Set. Şöyle chest açılıyor kendi şeyinizde. Böyle elmas setim var benim burada. Ha, böyle pickaxe'im de varmış. Ya ben bunları giyeyim hemen. Bunları şöyle. Tamam, bu böyle. Ha, bu böyle. Tamam, bunları da chest'e atalım, lazım olur. PvP arenasına falan giderken lazım olur. Şunu şöyle, şöyle, şunu at. Böyle. Ondan sonra büyü basmayı göstereyim. Çoğunuz biliyordur ama ben yine göstereyim. XP kasıldıktan sonra kitap var. Ne kitabı? Tamam, bunu salla. Şuradan hemen şöyle itemler gelmeyecek şekilde ama ayakkabıya basalım. 30 XP beklemek istemiyorum. Sıkıcı olur. Hemen şöyle 15, 15 koruma. P2 set geldi. Allah, ayakkabıyı içine attık. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Tamamdır, bir tek kafalığımız kaldı. Onu da sonra yaparım ben videoda dışında. Arsanıza gitmek için P home yazıyoruz. Benim arsam var zaten buraya. Arsa almak için slash P, yok yanlış yazdım. P A U T yazarak arsa alabilirsiniz. Fakat benim arsam var. Arsaya kişi eklemek için de P A D D nick kişinin, yani Minecraft karakterinin adını yazarak, şöyle ben bir arkadaşımın şunu yazayım. Kaan zaten izinliymiş. Galiba burada Kaan da. Aynen burada Kaan. Bu da benim arkadaşım. Ev yapmamda yardımcı oldu.
Ona buradan teşekkür ediyorum. Ondan sonra kişi çıkarmak da böyle P, R, M ve şöyle çıkartayım Kaan'ı. Evet, gördüğünüz gibi tekrar ekleyeyim ama. Tamam, ekledim tekrar. Böyle eviniz oluyor. Set home, şöyle bir arkadaşınız arsasına set home yazarak oraya çektiğiniz zaman oraya gidersiniz. Hatta benim arkadaşımın yerine çekmiştim ben. Set home. Gördüğünüz gibi gidiyor. O da onun evi de böyle, ben yaptım yine onun evini. Ortaklaşa yaptık. Ama onun çatısı daha bitmedi. Yani neyse, ben kendi şeyime gideyim. PADD yazdım ya. Şöyle hemen. Sonra klan. Klana nasıl alınır? P F join. Bir dakika, nasıl benim klanın adı? Hayır. Şöyle. Yok, böyle değil, bir dakika. Nasıldı ya? Neyse, bunu diğer videoda göstereyim, unuttum şimdi, aklıma da gelmedi. Ama isteği kabul etmek böyle. Ve join. Mesela Kaan bana istek attığı zaman join. Klanın adı hemen şöyle yazayım. Şöyle klan girebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Tayfa yazdı orada, şu şeyde gördüğünüz zaman şurada tayfa yazıyor. Klanın adı yazar yani. Nickinizde. Karakterim de böyle. Karakterimi de göstereyim. Böyle bir karakter. Yani ben açıkçası beğeniyorum. Burası evin havuzu. Ondan sonra bu da Kaan zaten. Kaan nasıl uçuyor derseniz var yani yeni çıkan bütün şeylerde. Yeni çıkan ay lapis yazdım ya. Şöyle de Warp arsalardan pressure plate'lere basarak siz de uçabilirsiniz. Bu yeni çıkan bütün server, faction serverlarında vardır. Şöyle hemen gördüğünüz gibi pressure plate. Gördüğünüz gibi ben de uçuyorum artık. Şöyle hemen home yazalım. Oo, yanlış yaptım. Home. Hemen şöyle yazalım. Nereye gittik çok merak ettim. Tamam, biz kendi evimize gitmişiz. Burası benim klan evim. Klan evimde chest'imin özel olmasını istiyorsanız, yani bu chest pek özelliği yok ama istiyorsanız eğer tabela chest konuşamadım. Shift'e basarak tabelayla şeye sağ tıklayarak şey yapabilirsiniz. Chest'inizi kilitleyebilirsiniz. Şöyle bakta kaldılar. Heh.
O yanlış yaptım. Bayağı yanlış yaptım. Unutmuşum. Ne zamandan beri. Abi ne oluyor? Heh, şöyle alalım hemen şöyle. Şöyle bir tabela yapalım. Şöyle alalım. Şöyle sağ tık yaptığımız zaman. Lan yan... Abi ne oluyor ya? Server bug'da galiba. Evet, acayip bug'lı server. Öldü Minecraft, öldü. Şöyle hemen tabelayı yapalım. Sıvı shift'e basarak gördüğünüz gibi artık bunu kimse açamaz sizden başka. Arkadaşlarınız bu chest'i açamaz artık. Kapıyı kilitlemek istiyorsanız da aynı şekilde kimler gireceğini şöyle yazarsanız nasıl da o? Yok böyle değildi, bir dakika. Neyse bunu da unuttum galiba. Nasıldı abi? Neyse bunu da diğer videoda göstereyim arkadaşlar. Başka gösterilecek ne var? Komutlar gösterdik. Arsaya nasıl alınır? Kişi nasıl çıkartılır? Başka ne var? Burada bitirelim videoyu arkadaşlar. Sonraki bölümlere kadar kendinize iyi bakın. Videoya yorum ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.